AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Erdem, Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın'a makam ziyaretinde bulunarak çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Biz sadece kültür sanata bundan on üç yıl önceki belediyenin bütçesinin reel anlamda iki katını harcıyoruz. Sosyal belediyecilik anlamında üç katına yakın harcayabiliyoruz. Yani çok geniş imkanlarımız oluştu.
Memurlar
Zeytinburnu'ndaki gelişmeleri yakından takip ettiğini belirten Erdem, Zeytinburnu'nun
Ömer Bey, onun üzerine düşünelim.
Evet, böyle bir şey.
Murat Aydın'la güzelleştiğini söyledi.
Şube. Evet, ben Zeytinburnu ismini duyduğum zaman e, Murat Bey'den dolayı gerçekten bana ayrı bir heyecan verir.
Sağ olun.
Bunu samimi olarak söylüyorum.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, biz zaman zaman vekil olduğumuz olmadığımız dönemler oldu. Her zaman da geldik, her zaman da Murat Bey'le bir arada olmak bize keyif vermiştir. Ben e, çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Yani Zeytinburnu Murat Bey'le güzelleşti. Ben her şeyden önce Zeytinburnu halkını tebrik ediyorum. Tercihlerinin doğru oluşu nedeniyle. Ee, Nisan'da da büyük bir çalıştay yapıyoruz.
Ekrem Erdem, Zeytinburnu Belediyesi Başkan Murat Aydın'dan önce iflas etmiş belediyeler arasındaydı.
Başbakan da katılıyor. Anayasanın dili konu. Bu müthiş bir şey olacak.
Şu an ise çalışmaları gurur duyacağımız durumda ifadesini kullandı.
Yani yeni anayasa kurarak olmuyor, yerine oturtmak lazım. Gerçekten Zeytinburnu adeta Murat Bey'den önce iflas etmiş belediyelerimizden bir tanesiydi. Ama şimdi e, üçüncü dönem değil mi?
Üç.
Üçüncü dönem Zeytinburnu rahat. Yani o günkü sıkıntıları atlatmış. Efendim güzel hizmetlerle Zeytinburnu'nun çehresi değişmiş. Artık hem e, problemleri azalmış hem kasasında parası olan, imkanları olan bir belediye durumunda.
Reel anlamda bütçemiz otuz üç kattan daha fazla büyüdü.
Evet. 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 Demek ki at sahibine göre kişniyor.
O günden bugüne.
Bir yere adam gibi adamı getirdiğin zaman problemler çözülüyor.
Elhamdülillah.
Evet ama yanlış bir adamı bir yere getirdiğin zaman da orada problem de yoksa bir müddet sonra problem oluyor.
Ömer Bey.
Erdem, Zeytinburnu'nun İstanbul'un kalbi durumuna geldiğini belirtti.
Ya burası geçmişte adeta varoş bile değildi ya.
Ha, kitapta getir.
Varoş bile değildi hizmetlere bakıldığı zaman.
Ya çevre ilçelerin en ucuzuydu burası.
Evet. Evet. Şimdi merkez.
Daire olarak. Çevre ilçelerin en pahalısı o konumuna geldi.
Evet. Şimdi İstanbul'un kalbi durumuna geldi. E, at sahibine göre kişiliyor.
Elhamdülillah Allah nasip etti.
Tebrik ediyoruz. Peki. Allah'a ısmarladık.